Herkese merhabalar. Şimdi sizi Türkiye'deki gençlere ne kadar desteklediğimi biliyorsunuz. Bir firma tanıtacağım. Onlar da kendi üretimlerini yapıyorlar. Tanışmanızı istiyorum. Kamp alanında kullanabileceğiniz küçücük bir çantada bir sürü alet edevatın olduğu bir şey yapmışlar. Hani ben kadın olarak zaten hani biliyorsunuz çok ilgimi çeken şeyler değil ama çocuklar bir gösterdiler ki gözlerime inanamadım. Ben de Şahin'e bir tane alacağım. Tamamen Türk üretimi olduğu için de çok hoşuma gitti. Bu çocuklarla tanışmanızı istiyorum. E, fuarda küçücük bir alanda kalmışlar. Dün es geçmişim. Şimdi bugün e, onları çekmek için geldim. Bir çekelim görelim bakalım. Bunlar kamp bıçakları değil mi? Kampta kullanılıyor.
Evet.
Kamp yapan kişilerin temel ihtiyaçlarını
Evet.
Karşılıyoruz, aynen.
karşılıyor.
Ben Mehmet Cengiz Akbülbül, elektrik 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 elektronik mezunuyum.
Evet.
Ee, Bayrampaşa'da metal atölyemiz var.
Hı hı.
Ee, bunlar baştan aşağı hepsi el işçiliğiyle yapılmaktadır.
El işçiliği.
El işçiliği, aynen aynen.
Merhaba, ben de Gürsel. Ee, ben de bir üniversitede okuyorum. Ee, burada güzel bir fuar açtık bu, bu zamanda.
Yüksek sesle.
Ee, güzel bir fuar açtık. Ee, yaklaşık dokuz gündür buradayız.
dokuz gündür buradayız, aynen.
dokuz gündür buradayız.
dokuz gündür mü? Fuar.
dokuz gününe buradayız. dokuz gününe buradayız.
Ha tamam, dokuz günlüğüne buradasın. Ben de öyleyim. Fuar yoğunluğundan ulaşamadım siz birbirimize.
Evet, ulaşamadık, aynen aynen.
Şu an fotoğrafını gördüğümüz.
Bunlar fabrikasyon, şunlar el işçiliği. Şunlar el işçiliği bunların hepsi.
Bunlar el işçiliği.
Paslanmaz çelik bunlar.
Hı hı.
Bunlar fabrikasyon, yine patenti bize ait. Patenti bize ait, tasarımı bize ait bir ürün. Ee, şöyle üç tane başlık takabiliyoruz. Bir tane,
Şimdi bir tane burada açılmış halini göstereceğim ben.
evet, çok karmaşık duruyor ama.
Ee, bir tane testere bıçak oluyor.
Evet, testere bıçak var. Balta, çekiç, keser oluyor.
Bir dakika.
Şöyle göstereyim ben.
Şurası balta.
Şurası çekiç.
Çekiç burası.
Evet, burası da keser.
Keser.
Keser çapa gibi kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de şurada kürek var.
Evet.
Küreğin çapası var. Gene burada çekici var.
Çekiç var. Çekiçsiz kalmıyoruz.
Çivi çıkartıyorsunuz. Gazoz çivi çıkartıyorsunuz buradan.
Aa, gazoz.
Buradan gazoz açıyoruz. Buradan sekiz, on, on üç anahtarı var. Şöyle de bir tane de universal sapımız var.
Maşallah. Ve hepsine uyum sağlıyor bu.
Hepsi aynen hepsi şöyle ufak bir tane çantanın içinden çıkıyor. bin üç yüz elli gram.
Evet.
Ee, yeşil tamam.
Bakabilir miyim ağırlığına?
Yeş, yeşil modu var, siyah modu var, mavi modu var.
Evet yani. Onlar çok önemli değil.
Değil, aynen. İşlevleri.
İşlevlerini görmek istiyorum ben.
Şimdi bir tane universal sapımızı hangi modüle takmak istiyorsak şöyle geçiriyoruz buradan.
Şimdi evet.
Soru işareti gibi kanca tarafından şöyle geçiriyoruz içine.
Evet.
Çevirmeye başladığımız zaman sıkılıyor ve kullanıma hazır olmuş oluyor.
Şöyle.
Bu böyle şimdi kes şey oldu, testere oldu, bıçak oldu.
Bir tarafı testere, bir tarafı bıçak oldu aynen.
Bir de somun açma yeri var.
Aynen o da e, şuradaki yeri gevşerse diye çıkartmak için. Şey, e, tekrar sıkmak için.
Ha, bu buna uyumlu.
Aynen buraya uyumlu. Şöyle. Aynen buraya.
Elime de pek yakışır. Ha, <laughs> tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Sonra diğer modülü şey yapalım. Şunu tekrar çıkartalım.
Tamam.
Öyle kalsın. Yine biraz gevşetiyoruz. Çıkartıyoruz buradan. Buraya takıyoruz tekrar aynı şekilde. Hangi modu kullanmak istiyorsak o yöne çeviriyoruz. Mesela kürek kullanmak istiyoruz. Şurayı kullanmak istiyoruz. Ee, çekiç kullanmak istiyoruz.
Çekiç kullanmak istiyorsun.
Aynen. Ya da çapa ya da büyük çapa kullanmak istiyoruz. Tekrar sıktığımız zaman da kullanıma hazır olmuş oluyor.
Vallahi süpermiş.
Sonra tekrar aynı çıkartıyoruz. Baltamızı kullanmak istiyoruz. Baltanın da iki tane modu var. Bir çekiç modu var. Bir de keseri kullanmak için. Tekrar çevirebiliyoruz böyle. Hepsini söküyorsun. Tekrar e, şöyle çıkıyor çantanın içinden. Şu balta şuraya giriyor. Bıçak burada duruyor. Bir tane de sapımız var. Sap da buraya, hepsi bu çantanın içine sığıyor.
Vallahi çok güzelmiş çocuklar.
Aynen.
Bunu Türk üretimi, yerli üretim olduğu için tabii ki bunun eşdeğerlerinden biraz daha uygun fiyata alacakları düşüncesindeyim.
Kesinlikle aynen. Zaten eşdeğeri yok. Bir Çin malı versiyonu var. Hepsi gene içinde.
Evet.
O da yani çöp derecesinde bir kalitesiz.
Koronalı o.
Evet. Almayın koronalı.
<laughs> Şimdi e, bana fiyatını e, fuardan sonra satılacak olan normal fiyatını da öğrenmek istiyorum.
Normal fiyatı yüz altmış lira. Şu anda fuar özel yüz yirmi lira fiyatımız var.
Peki nereden size ulaşabilirler?
Manas Bıçak'tan bize ulaşabilirler.
Manas bıçak kamp ürünleri.
Manas Bıçak.
Evet.
Ya da
Nerede yazıyor Manas Bıçak? Burada bana bir internet sitesi.
E, Multitools normalde biz marka markanın ismi Multitools.
Aha.
İnternette Multitools diye yazarsanız çıkar.
Manas Bıçak.
Aynen Manas bıçak. Aynen.
Tamam peki.
Instagram adresimiz de.
Ee, aferin çocuklar.
Sağ olun.
Yani seviyorum sizin gibi girişimcileri.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, hayırlı olsun. Peki nasıl fuar nasıl geçti?
Fuar yoğun. Ondan sonra yok güzel yani yerimiz güzel.
Biraz köşede kalmışsınız biraz içeride.
Direkt gelenler buraya geliyor.
Yeriniz güzel mi?
Hatta ilk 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 bize geliyorlar.
En köşede benim. <laughs>
Ondan sonra biraz dolaşalım diyorlar. Ondan sonra gelelim diyorlar. Aynen.
Evet, evet.
Ee, fuar güzel.
Bu tam böyle kampçıların e, ihtiyacı olan, hani çadır kampı da yapılsa, e,
Kampçıların en çok ihtiyacı. Aynen. Aynen ya, dağcılar alıyor, motosikletine koyanlar var, arabamda dursun diyenler var, mangalcılar alıyor. Yani geniş bir yelpazesi var.
evet.
Fiyatı da
Karavanda da biz yirmi sekiz gün e, biliyor, bilmiyorsunuzdur belki Karadeniz turuna çıktık.
hı hı.
Hı hı.
Pek kamp alanına girmedik. Bizim için de çok e, enteresan bir ihtiyaç olabilir bu. Çok teşekkür ederim.
Aynen, aynen. Evet. Biz teşekkür ederiz.
Peki bu bıçakların özelliğini onu da sorayım.
Bu bıçaklar paslanmaz çelik, dört bin yüz on altı kalite. Ee, elli sekiz dört bin yüz on altı bir paslanmaz kalite çeşidi.
Ne demek dört bin yüz on altı kırk? Hı hı.
Ee, elli sekiz H R C dediğimizde sertliği var.
Bu ne?
Hepsi bunların el yapımı.
Ay bakar mısınız küçücük.
Aynen.
Hı hı. Bunlar da el yapımı.
Bunlar el yapımı. Bunlar el yapımı.
Hmm.
Anladım. Ay o neymiş öyle?
Kök ceviz bunun kabzası. Bu şekilde.
Anladım. Peki, çok güzelmiş. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok.
Bir de son bir arkanızda bir şey var.
Hmm.
Ee, bu yeni yeni çıkardık. Bunda kamp sobası bu. Ee, kamp sobası şu ateş.
Kamp sobası mı?
Ee, evet, evet.
Aa.
Ee, bunda bir özelliği var. Değişik bir eklenti ekledik üstüne. Patentini de aldık. Yani şu eklentinin patentini aldık. Ee, köz.
Şunu bir dakika içeriden mi çekeyim bakayım nasıl bir şeymiş bu? Bunu bir dışarı çıkartabilir miyiz?
Tabii ki.
Şöyle, şöyle alayım ben. Bırak bana, bana bırak. Şöyle ben elimle tutayım.
Şuraya koyabilirim.
Ya dursun üstüne, önemli değil.
Yok yok, şöyle daha güzel. Buradan net çıkmıyor.
E, tamam, benim, benim el yapımı sehpam üstüne dursun.
Oo, epoksiyle mi yaptın bunu?
Evet. Aynen.
Çok güzel yapmışsın.
Sağ ol. Ya bunun şimdi şöyle güzel bir tarafı var. Ee, köz olmasını beklemiyorsun.
Hı.
Yani har ateş varken dört bir tarafında istediğini pişirmeye başlıyorsun. Ateş yakar yakmaz.
Aa, peki bunu nasıl yakıyorsun? Şey, normal odun mu da mı kömür?
Odun kömür, aynen odun kömür paslanmazdan. Ufacık da bir tane çantası var. Demontedir bu.
Çanta bu.
Çanta bu aynen.
Hepsi bunun içine sığıyor.
Arkadaş siz neler yapmışsın? Bunun normalde fiyatı ne peki?
Bunun normalde şu anda fuar fiyatı yüz lira. O da yüz otuz lira civarında olacak fuardan sonra.
Aa, vallahi çok güzelmiş. <laughs> Ay çok şirin.
Aynen, motosikletçiler daha çok tercih ediyor bunu. Yani,
Niye biz de tercih edeceğim? Bizim neyimiz eksik?
yani c- ca, şey e, cağ kebabı tadında oluyor. Yani şimdi onu da neden neden olduğunu anlatayım.
<laughs> Tamam.
Şimdi buradan damlayan buraya damlıyor. Buradan buraya damlıyor. Yani kuruluğu kuruluğu gitmeden
Etin suyu.
Peki aşağıya akan yağlar ne oluyor?
pişirmiş oluyorsun. Oraya da ekmek koyacaksın. Oraya ekmeğiniz aksın.
<laughs> Eski obezlerden kim kaldı?
<laughs>
<laughs> Tamam peki.
Ama glutensiz ekmek olsun.
Tamam. Tamam ha ya onu unutmayalım ya.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam peki. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Aynen. Sağ olun.
Vallahi tebrik ederim. Çok güzel sevdim bunu.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ediyorum çocuklar.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.